Sayın Gökçesi'ne başlayalım. Türkiye Türkiye'den daha büyüktür ne demek?
Evet, sınırlarına sığmıyor demek. İzlediği politikalarla, nüfusuyla, toplumsal yapısıyla, siyasetiyle, savunma sanayiyle, gücüyle, potansiyeliyle, yani tüm milli güç unsurlarıyla beraber, hepsini tek tek saydığımızda tüm milli güç unsurlarıyla beraber artık sınırlarına sığmıyor demektir. Bunun anlamı şudur İbrahim Bey. Bakınız bugün dünyadaki gelişmeler öyle 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl önceki gibi değil. İlerleyen teknoloji bazı hususlarda ileri hamleleri yapmanızı gerektirmektedir. Yani daha sonraki hamleyi görmenizi gerektirmektedir. Bugün Türkiye, Türkiye'den sınırlarından daha büyüktür, Türkiye, Türkiye'den büyüktür anlamı Libya'dan başlar. Neden? Çünkü Doğu Akdeniz, Akdeniz'deki gelişmeler, bu bölgedeki muhtemel diğer ülkelerin, bölgedeki aktörlerin atacağı adımlar sizi doğrudan ilgilendirmektedir. Dolayısıyla siz orada var olmak zorundasınız. Somali, Etiyopya, bakın neden öyle? Çünkü o bölgede bir Kızıldeniz gerçeği var, Babülmendep Boğazı gerçeği var. Bütün bunları bırakın, o bölgede ticari ilişkileriniz var. Ki bu ticari ilişkiler, sizin Afrika ile yaptığınız ticari ilişkiler, diğer ülkelerin yaptığı iktisadi ilişkilere, ticari ilişkilere benzemiyor. Onlar tamamen sömürüye dayalıyken sizin kardeşlik hukuku içerisinde kazan kazan formülü içerisinde yapıyorsunuz. Yani onlara şunu demiyorsunuz. Siz getirin paranızın bir kısmını, %40'ını, %60'ını benim merkez bankamda bulundurun demiyorsunuz. Bulundurmak zorundasınız demiyorsunuz. Bunu Fransa diyor ama Türkiye demiyor. Ne yapıyor? Yatırımını yapıyor. Yapmak zorunda. Çünkü Türkiye dediğimiz gibi bu bölgede artık bölgesel güç olmaktan, daha önce bölgesel güç oluyor demiştik. Bölgesel güç olmaktan çıktı, küresel güç olmaya başladı. Suriye sahasına bakalım. Bakın Suriye sahasında ben her zaman şunu söylerim İbrahim Bey. Türkiye bugüne kadar Suriye sahasında daima talep eden ülkeydi. Neler talep ediyordu? İşte bu bölgedeki sizin beslediğiniz terör örgütleri benim için tehdit oluşturuyor. Ben bunlarla mücadele edeceğim. Yok hava sahanızı açın. Yok bunları 30 kilometre güneye indirin. Şunu yapın, bunu yapın. Bakın o dönemler geçti. Türkiye bugün Suriye sahasında askeri, siyasi ve istihbari alanda sahaya hakim. Bakın bu çok net bir şekilde ortada. Dolayısıyla bugün Türkiye'nin talep ettiği ülkeler bugün Türkiye'den talep ediyor. Yani ne diyorlar? İşte Astana formatında görüştüğümüz Rusya, İran'dan tutun Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi ne zaman muhalifler Deir Zor'a yürümeye başladı? Daha kuzeye yürümeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı apar topar Türkiye'ye geldi. Von der Leyen Türkiye'ye geldi. Almanya'dan açıklama geldi. Hollanda'dan açıklama geldi. Bunlar tesadüf mü? Bunlar tesadüf değil. Bütün bunları bir arada düşündüğümüzde Türkiye'nin sahadaki hakimiyetini göstermektedir diyebiliriz.
Peki.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bu diplomasi trafiğinde önemli bir durağa daha gidecek efendim. Mısır'a gidiyor, Kahire'de D8 zirvesine katılacak. Şimdi bununla devam edelim. Sayın Akyener, size sorayım. Şimdi D8 zirvesinden beklentiniz ne? Zira öncesinde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Beşli İttifak önerisinde bulunmuştu Körfez ülkelerine. Dikkat çekici bir gelişmeydi. Suriye ve Filistin başta olmak üzere güncel ve küresel meseleler, bölgesel meseleler devlet ve hükümet başkanlarıyla görüşülecek diye de bir not var İletişim Başkanlığı'ndan. Bu anlamda sizden bir değerlendirme rica etsem, hem işte Türkiye Türkiye'den daha büyüktür meselesi, hem işte bu uluslararası platformlarda artık Türkiye'nin biraz daha böyle hani takip edilen, izlenen bir ülke olduğunu söyleyebilir miyiz? Siz nasıl yorumlarsınız?
Hocam kesinlikle Türkiye, Türkiye'den çok çok daha büyüktür. Özellikle şunu ifade edelim, belki Osmanlı'dan Türkiye'ye kalan en büyük miras Türkiye'nin şu an sahip olduğu yumuşak güç potansiyelidir. Tabii bu potansiyelin doğru kullanılması çok önemli. Şu an mesela Orta Doğu'da karışıklıkları konuşuyoruz ki Cumhurbaşkanımız D8 zirvesine katıldığında bu konuları dile getirecek yine. Orta Doğu dediğimiz alan aslına bakarsanız Osmanlı'nın özellikle Arap Yarımadası, Anadolu'nun bir kısmı, Kuzey Afrika gibi bölgeleri, bu alanları toplayıp bunun ismine, yani daha doğrusu Osmanlı topraklarına Orta Doğu demişler. Diğer taraftan bizim Türk İslam coğrafyamıza da Orta Asya demişler. İsimleri değiştirilmiş. Ama Türkiye'nin bu bağlamda medeniyet coğrafyası olarak tanımlayabileceğimiz ya da Türk İslam dünyası olarak tanımlayabileceğimiz çok geniş bir yumuşak güç potansiyeli var. Ve bu potansiyel gittikçe daha diri hale geliyor. Genel anlamda uluslararası toplum, zulümler, kan, gözyaşı, sıkıntılar artmaya devam ettikçe, sömürü yarışı ülkeler arasında devam ettikçe, diğer taraftan nüfus potansiyeli, teknolojik kabiliyetleri birçok yönünden de gelişen İslam dünyası bazı şeylerin farkına varmaya başlıyor. Şimdi bu perspektiften baktığımızda gerçekten Türkiye'nin yumuşak güç potansiyeli gelecekte birçok dinamiği değiştirebilecek, hatta Türkiye'yi Türkiye yüzyılına ve Türkiye yüzyılıyla da birlikte adım adım dünya liderliğine kadar götürebilecek bir potansiyele sahip. Yani Türkiye zaten bu sebeple Türkiye'den çok çok daha büyüktür. Diğer taraftan şu an D8 zirvesi, yine Hakan Fidan Bey'in de yaptığı açıklamalar, bu bağlamdaki çağrılar çok önemli ki gerçekten bizim yine Osmanlı coğrafyası olarak ifade ettiğimiz bu bölge bir türlü istikrara kavuşabilmiş değil. Birçok farklı ihtilaflar sürekli mevcut çatışmaların daha da büyümesine sebep oluyor. Ama Türkiye gördüğümüz üzere, yani bakın çok sağlam artık oyun kurabiliyor. Artık gelişen uluslararası konjonktürü ona göre takip edip.
Peki Sayın Akyener, bu çeyrek asırdaki stratejinin ya da işte devlet aklının artık bir meyvelerini topladığımız ya da yansımalarını gördüğümüz bir süreçte miyiz sizce, yoksa hani sadece Suriye'de yaşananlar da işte Irak'la bu kalkınma yolu projesi gibi ya da işte birazdan değineceğiz Katar'la doğalgaz boru hattı gibi projeler hani dönemsel meseleler mi, uzun vadeli planlamaların bir yansıması mı? Yani sormaya çalıştığım şu: Türkiye şu anda bir hani Devlet aklı bir böyle stratejik akılla mı bir rota belirliyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan sık sık çünkü 2023 hedeflerini 2000'li yıllarda söyledi. Şimdi 2053 ve 2071 hedeflerinden bahsediyor. Şu an Türkiye neyin mücadelesini veriyor bulunduğumuz coğrafyada?
Evet. Şu an Türkiye gerçekten bulunduğumuz coğrafyada sadece kendi güvenliği perspektifinde değil, bütün mazlum toprakların, komşularının, bütün İslam coğrafyasının özellikle bekası için mücadele veriyor. Daha fazla çatışma olmaması için mücadele veriyor. Sorduğunuz soruya gelirsek tabii ki Türk devlet aklının bu bağlamda çok etkin, çok stratejik planlar yapıyor, yapabilmiş olmasının büyük etkisi var bu süreçte. Tabii diğer taraftan bakın, yani Türk devlet aklını bu bağlamda çalıştıran bizim kültürümüz, ahlak anlayışımız, merhametli duruşumuz, bunların hepsini yine eş zamanlı olarak düşünmek lazım. Mesela şöyle söyleyelim, bu kadar Suriyeli, 4 milyondan fazla Suriyeli ev sahipliği yapabilmek, her türlü olumsuzluğa, zorluğa, ekonomik sıkıntıya rağmen buna direnebilmek gerçekten önemli bir devlet aklı ve bu devlet aklının merhamet eksenli kurulmuş olmasının da önemli bir neticesi olduğunu ifade edebiliriz. Türkiye uyum kurabilme kabiliyetleri ve artık hani çünkü bakın birçok dinamik var. Yani şu Suriye ile yapılan, Suriye'de yaşanan süreçlere baktığımızda ABD-Rusya arasındaki gerginlik, Biden döneminin tam geçiş dönemine denk gelmesi, Trump'ın kazanması, diğer taraftan yine İsrail'in Lübnan'a müdahalesi, orada Hamas'ın da ötesinde Hizbullah'la yaşanan süreçler, İran'ın güç kaybetmesi, Suriye'de Rusya'nın güç kaybetmesi, yani birçok denge var.
Peki.
Türkiye bu tüm dengeyi, birçok farklı olasılığı eş zamanlı hesap etmiş. Tabii burada nasip de önemli bir faktör.
Peki. Teşekkür ediyorum. Sayın Hocam size devam edelim efendim. Size de aslına bakarsanız bugünkü misafirimize soracağım. Şu an ekrana da izleyicilerimize hatırlatayım. Katar, işte Ürdün, Suriye üzerinden, Türkiye üzerinden Avrupa'ya bir doğalgaz boru hattı projesi haritası yansıyor. Böyle çabalar da var. Özellikle Avrupa Birliği'nin Rus gazından bir şekilde kurtulma çabası var diye değerlendiriyoruz. Bu anlamda bölgede birçok denge ve değişim söz konusu. İşte Suriye ile Akdeniz'de bir anlaşma olabilir mi? Deniz yetki anlaşması değerlendirmeleri var. Siz gidişatı nasıl okuyorsunuz? Hem bu işte yani Türkiye Türkiye'den büyüktür mottosu ya da özü sözü üzerinden bunları yorumlamanızı rica edeceğim. Hem bir de sıcak gündemden de Sayın Mikati geliyor, geldi hatta Lübnan Başbakanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek, birazdan töreninde paylaşacağız. Beyrut Limanı'nın havaya uçurulması ya da havaya uçmasından bu yana bir türlü belini doğrultamadı Lübnan, istikrar sağlayamadı. Bu anlamda bizden beklentileri ne diye sorsam, biraz bize bir ufuk turu yaptırsanız, biraz çok sordum kusura bakmayın ama size bir 6-7 dakika vereceğim.
Estağfurullah İbrahim Bey. Öncelikle Fuat Hocama, Oğuzhan Bey'e de iyi yayınlar diliyorum. Şimdi baktığımızda Türkiye Türkiye'den büyüktür yaklaşımı aslında şöyle okumak gerekiyor. Siz geçmişinizde bir imparatorluk süreciniz varsa ya da bir büyük güç süreciniz varsa ne kadar devlet yapısı ya da devletin bulunduğu tarihsel süreç değişse de bunları değiştiremiyorsunuz. Yani bunlar sizin siyasi kodlarınıza, siyasi kültürünüze zaten işlemiş oluyor. Dolayısıyla biz bugün aslında bunun bir yansımasını görüyoruz. Bu açıdan da Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu açıklaması çok değerli. Biz bölgede sadece coğrafi olarak bulunduğumuz harita üzerindeki alandan çok daha geniş bir duygu alanını da aslında ne diyelim kapsıyoruz. Bu gerçekten çok önemli bir durum.
Gönül coğrafyası diyoruz biz ona Sayın Özcan.
Çünkü bak, evet, yani tam karşıda İbrahim Bey gönül coğrafyası. Gerçekten çok geniş bir gönül coğrafyamız var. Bu nedenle de Türk dış politikasının ben hep duygularla ifade edildiğini söylüyorum. Duygusal bir dış politikamız var. Biz bunu Suriye mülteci konusunda da gördük. Aynı zamanda Gazze'de de görüyoruz. Yani nerede bir insan kalbi kırılıyorsa biz oradayız aslında. Yani bunu görmek gerekiyor. Bu bizim kodlarımızda olan bir şey. Dolayısıyla şimdi Türkiye'nin bölgede uğraşlarının en temel nedeni birincisi istikrar, ikincisi güven ve bunların birleşiminde de insanların güvenliği ve istikrarlı yaşaması süreci söz konusu. Buraya baktığımız zaman işte zaten biraz daha iş değişmeye başlıyor. Çünkü Türkiye'nin özellikle güven alanı sağlama noktasında savunma sanayi gibi dev bir arka planda kendini güvene alan, dostunu güvene alan ilerleyiş de var. Bunu da bir dipnot olarak vermiş olayım. Sorduğunuz soru enerji başlığına gelecek olursak şimdi burada enerji çok önemli. Çünkü Türkiye bugün yanlış hatırlamıyorsam Sayın Şimşek'in de bir açıklaması vardı. Kalkınma yolu ve orta koridor projeleriyle bir lojistik merkez olma yolunda ilerliyor. Bu şu demek, az önce ekranlarda görülen haritayla yorumlayacak olursak Türkiye sadece Rusya için bir enerji merkezi değil. Türkiye bugün Orta Doğu için de bir enerji merkezi olarak Avrupa için bu enerjinin taşınmasını ya da Orta Asya'dan gelen enerjinin taşınmasını sağlayacak güvenli bir alan. Yani biz bunu inşa edebilen önemli bir gücüz. Bunu da sadece coğrafi avantajlarımızda değil, aynı zamanda bölge içerisinde istikrar yaratmaya yönelik adımlarımızla da gösteriyoruz. Son günlerde de özellikle şunun üzerinde durmak gerekiyor. Bu koridorlar neden gündeme gelmeye başladı? Çünkü Suriye'de yeni bir süreç var. Suriye'de bu yeni süreç içerisinde petrol rezervlerinin sisteme kazandırılması ve Suriye halkı için harcanması gibi bir gerçeklik ortaya çıktı. Bugün Suriye'nin petrol rezervlerinin yaklaşık 7 milyar varil olduğu söyleniyor. Suriye'nin kalkınması için 400 milyar dolara ihtiyaç var ve bu petrol sayesinde bölge yeniden kalkınabilir. Bunun görülmesi gerekiyor. Bu nedenle de Türkiye'nin özellikle işte o istikrar yaratma, güvenlik yaratma politikaları kapsamında 2016 sonrasında sınır ötesi operasyonların en temel konusu olan güvenlik alanını yaratmada PKK, YPG, SDG gibi terör unsurlarının bölgeden çıkarılması var. Bunlar bölgeden çıkarıldığı an itibariyle zaten bölge sadece Suriye bağlamında değil, Katar bağlamında, Lübnan bağlamında, Irak'ta çok daha farklı bir gerçeklikle karşı karşıya kalıp buraların kalkınması, buradaki halkların refah seviyesinin artması gündeme gelecek ve bu yapılırken de Türkiye aracılığıyla olacak bundan. İşte Mikati'nin ziyareti de aslında bu açıdan önemli. Ülkedeki istikrarsızlığın sonlanması için tıpkı Suriye'de olduğu gibi, yani şu anki yeni yapılanma bağlamında yorumluyorum bunu. Lübnan'da da böyle bir duruma ihtiyaç var. Türkiye'nin yol gösterdiği işte ekonomik, siyasi, sosyolojik anlamda bu yeni yapılanmaya onların da ihtiyacı var ve büyük ihtimalle burada ateşkes süreci sonrasında, İsrail'le yapılan ateşkes süreci sonrasında bir barış ya da bir uzlaşı sağlanacaksa, ki umudumuz o yönde olmalı her zaman, işte burada Türkiye'nin olduğu bir masaya çok büyük bir ihtiyaç var. Bunu geçtiğimiz haftalarda ateşkes başladığında Biden da söyledi zaten. Türkiye'nin olduğu bir masadan bahsettiler ki en sonunda artık bunu anladılar. Ya bugüne kadar Türkiye'siz masalar kuruldu ve o masalar hep devrildi. Yani bir karşılığı olmadı ama şimdi yeni bir tarihi fırsat var. Burada kurulacak, atılacak adımlarda Türkiye'nin dahil olması dediğim gibi çok önemli. Sadece işte bölgenin kalkınması değil, siz bir bölgeyi istikrara kavuştururken aynı zamanda bunun bir sonraki aşaması domino taşı etkisi gibi yıkılmak yerine, hani böyle olumsuz bir şey yerine tüm küresel anlamda istikrarın sağlanmasını önemli bir alan açacak. Yani ben şu an için Suriye'den başlamak üzere gerçekten tarihi bir süreçten geçtiğimizi düşünüyorum. Tabii terör konusu, istikrarsızlık hala en büyük sorun ama bunlar aşılabilir gerçekler ya da sorunlar haline gelmiş durumda İbrahim Bey.
Teşekkür ediyorum. Sayın Gökçe, şimdi enteresan bir gelişme daha yaşandı bugün. İki Eurofighter Typhoon savaş uçağı Mürtet hava üssüne indi. Katar'da tatbikata gitmişlerdi. İşte Birleşik Krallığa, İngiltere'ye ait savaş uçakları bunlar ve Mürtet Havalimanı'na indi. Türkiye'nin bu uçakları inceleyeceği bilgisi var. Şimdi biraz bize değerlendirseniz durumu. Çünkü düne kadar Almanya biraz amiyane bir tabir olacak ama tekerin önüne taş koyuyordu. Bu uçakları Türkiye almak istiyor. 20 civarında sanıyorum talip olduğumuz uçak var. Biraz bize anlatsanız hani neden bu uçakları istiyoruz? Almanya engelini aşıyor muyuz şu anda? Çünkü onlar da ekonomik sıkıntılar yaşamaya başladılar. Hani daha fazla ne kadar direnirler bilmiyorum. Biraz anlatır mısınız? Niye geldi bu uçaklar? Biz neye bakacağız?
Şimdi İbrahim Bey, bunun hem Almanya açısından kısaca ele almak lazım, hem de Türkiye'nin bölgedeki işte biraz önce bahsettiğimiz büyüklüğü kapsamında izlediği politikaların sonucu kapsamında ele almak lazım. Bugün Almanya bu Eurofighter'a taş koyan bir ülkeyken bugün bununla ilgili biraz gevşemelerin olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bunun sebeplerinden bir tanesi de Alman sanayinin girmiş olduğu darboğaz. Yani Alman sanayinin lokomotifi olan otomotiv sektörünün deki bir firmanın 120 bin işçisini 60 binin çıkarması, hatta Maliye Bakanı'nın geçtiğimiz aylarda yaşanan krizde, hükümet krizinde Maliye Bakanı'nın sosyal yardımları keselim teklifine Başbakanın hayır demesinin neden olduğu, nedenlerden bir tanesinin bu olduğunu düşündüğümüzde Alman devleti gibi sosyal yardımları özellikle önceleyen bir hükümetler serisinin bu konuda vazgeçme isteği Alman ekonomisinin düştüğü darboğazı gösteriyor. Dolayısıyla hem buradan Türkiye yapacakları satışlardan elde edecekleri kazanç, muhtemel kazanç kendi hanelerine kar olarak yazacaktır. Bunun bir etkisi olabilir. Ama onun dışında biraz daha ekonomik yönün dışına çıktığımız zaman, yani kendi menfaatlerinin dışına çıktığımız zaman özellikle bu Orta Doğu coğrafyası alınan inisiyatif, Türkiye'nin aldığı inisiyatif ve bugüne gelindiğinde onların da bu bölgedeki muhtemel gelişmelerden, iktisadi gelişmelerden, Suriye coğrafyasının iyileştirilmesi, kalkınması, refaha kavuşturulması ve bölgedeki kaynakların paylaşımı konusunda Türkiye ile dirsek temasında hareket etme isteği belki de bu Eurofighter konusundaki düşüncelerini değiştirmiş olabilir diye düşünüyorum. Biraz önce Merve Hoca çok güzel açıkladı. 7 milyar varil rezerve sahip bir Suriye'deki petrol ve doğalgaz rezervi var. Oğuzhan Hoca daha iyi bilir bu konularda. O konuda yani kendisinin çalışma alanı olduğu için de söylüyorum. Net bilgi de o konuda bize verebilir. Şimdi bunun ayrıntısı olarak. Şimdi dolayısıyla böyle bir durumda o bölgedeki bu doğalgaz ve petrol gibi hidrokarbon kaynaklarının terör örgütünün elinden alınmasının muhtemel olduğu bu günlerde, onların faydalanmasının önüne geçileceği bu günlerde ve diğer sektörlerde, hizmet sektöründen tutun da diğer tüm sektörlerde altyapı ve üst yapının iyileştirilmesinde sanırım herhalde Almanya'da Türkiye ile dirsek temasında hareket etmek istiyor olabilir diye düşünüyorum ben.
Peki burada bir başka gelişmeyi de size sorayım bu meseleyle ilgili olarak.
Yoksa bugüne kadar dediğiniz gibi.
Bir yandan da evet, yani dediğiniz gibi acaba hani Avrupa Birliği yavaş yavaş Türkiye ile hani yeni köprüler kurmaya çalışıyor mu sorusu. Özellikle de dün AB Komisyonu von der Leyen'in açıklamalarından biraz daha umutlandığımı söyleyebilirim ama esas dikkat çekici olan bir başka gelişmeyi paylaşayım. STM Portekiz'e savaş gemisi yapmak üzere anlaşmalara imza attı. İki savaş gemisi yapacağız. Şimdi Portekiz bir dönem denizcilik efsanesi. Dünyanın böyle güçlü donanmalarına sahip ülkelerden bir tanesi. Bugün NATO ve AB üyesi olarak Türkiye'den savaş gemisi alıyor.
Bilmiyorum nasıl yorumlarsın? Benim aklıma hani muavenet dönemi geldi. İzleyicilere de biraz anlattım. 92'de işte Alman gemisi mi alacağız, Amerikan gemisi mi alacağız diye tartışmalar yaşanırken Amerika iki tane füze fırlatıp bizim askerlerimizi şehit edip bizden alacaksınız diye dayatmıştı. Bugün ise Milgem'le kendi gemilerini yapan bir Türkiye var. Bunları niye anlatıyorum? Hani Türkiye'de bir kitle var. Gerçekten hani Türkiye'nin battığını, bittiğini, hiçbir şey yapılmadığını, her şeyin kapatıldığını düşünüyor ama bir kitle de var, hani önüne bakıyor, yoluna bakıyor, mücadelesini sürdürüyor. Bu anlamda bilmiyorum siz nasıl yorumlarsınız? Hani bu gemilerin Türkiye'de üretilebiliyor olması, Portekiz'e ihraç ediliyor olması, Milgem projelerinin başka ülkelere ihraç edilebilir hale gelmesini nasıl değerlendirmek lazım?
Bir kere teknolojiye yapılan yatırımın bir sonucudur bu. Bakın bu çok önemli. Yani gelişen teknolojiye karşı eğer siz bir şekilde ayak uyduramazsanız, teknoloji üretemezseniz, teknolojinin sağlamış olduğu imkanlara kavuşamazsanız o zaman geride kalırsınız. Portekiz'de bir kıta Avrupası ülkesi, Amerika'yı keşfeden ekibin içerisinde bulunduğu konum gereğince ve diğer tüm bugüne kadar olan süreç içerisinde refah düzeyi belli bir yere kadar gelmiş ama anladığımız kadarıyla ya da buradaki hareket ettiğimizde gemi teknolojisine, savaş gemisi teknolojisine sahip olmadıklarını gösteriyor. Net bir şekilde gösteriyor. Dolayısıyla Türkiye'de bugüne kadar teknolojiye yapmış olduğu yatırımın meyvelerini topluyor İbrahim Bey. Bunu da net bir şekilde söylemek lazım. Yani bu şekilde Türkiye batıyor, işte battı çıkacak şekildeki yaklaşımlardan ziyade net göstergelere bakarak da konuşmakta fayda var. Bu da bunlardan bir tanesi. İşte Milgem projesi kapsamında savaş gemisinin Türkiye'de yapılıp Portekiz'e verilmesi. Yani bunu sadece biz dost ve kardeş ülkelere, Pakistan olsun diğer ülkelere değil, bugün kıta Avrupa'sının önemli ülkelerine, denizci ülkelerine veriyorsunuz. Zamanında 16. 17. yüzyılın sömürgeci denizci ülkelerine veriyorsunuz. Gemi yapabilen ve okyanuslara açılan ülkelerine veriyorsunuz. Bu çok önemli. Biraz önce işte dediğimiz gibi bütün bu siyasetçiler, Avrupalı siyasetçiler, Batılı siyasetçiler her zaman için pragmatik bir yaklaşıma sahiptir İbrahim Bey. Bakın bu çok önemli. Yani onlar nerede menfaatleri varsa oraya gelirler. Sadece bu Portekiz açısından söylemiyorum. Von der Leyen'in ziyaretini düşünün. İşte Amerika Başkanı Trump'ın açıklamalarını düşünün. Şimdi
Yani övücü mesajlar paylaşıyorlar. Sayın Gökçe, birazdan Sayın Akyener'e de soracağım da Batı bizi çok övünce ben biraz hani böyle bir ya bunun altında bir Çapanoğlu vardır diye endişelenmiyor değilim. Hani <laughs> biraz ön yargılıyım bu konularla ilgili ama bir anlamda seviniyorum. En azından hani eskisi gibi değil. Hani sürekli olarak bize bir müstemleke böyle ülke muamelesi yapmaya çalışıyorlar. Bize sürekli dik durmaya çalışıyorduk. Şimdi yavaş yavaş sanki bizim de göz hizasına gelmeye başladılar gibi diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Katılır mısınız?
İbrahim Bey şimdi önceden şöyleydi. Batılı ülkede şu inanç ve zihniyet vardı.
Doğu ülkelerinin, Doğu halklarında yöneticilerini ne kadar pohpohlarsanız, ne kadar överseniz o kadar çok imtiyaz koparırsınız yaklaşımı vardı. Ama bu şu anda Türkiye için geçerli değil. Bakınız bu Türkiye için geçerli. Yani sizin endişeleriniz doğru olabilir ama şu anda geçerli değil. Çünkü bakın sahadaki gerçeklikler çok farklı. Eskisinden çok farklı. Yani bugün teknoloji üretiyorsunuz. Bugün sahaya hakimsiniz. Askeri anlamda, siyasi anlamda bölgesel bir güçsünüz. Bütün insani ve barışçıl politikalarda imzanız var. Yani bakın bunlar çok önemli. Bütün bunların karşılığı tabii ki bu sözler olacak. Daha da fazlası olması lazım. Bunu o şekilde anlamamak lazım. Yani bizi övüyorlar, arkasına Çapanoğlu mu var şeklinde. Bence o belki de daha çok çok öncelerde kaldı gibi geliyor. Şimdiki yaklaşımda sahadaki gerçeklikleri gördüğümüz zaman Türkiye'nin ne kadar bugüne kadar nasıl politika izlediği net bir şekilde ortada. İşte buradan hareket ettiğimizde bu şekilde övgülere de mazhar olacaktır diye düşünüyorum ben.
Peki Sayın Akyener, biraz yakın coğrafyamızdaki gelişmeler üzerinden bir değerlendirme rica edeceğim sizden. Şimdi bir yandan terör örgütü PKK, YPG'nin için yani yolun sonu görünüyor mesajları ya da değerlendirmeleri var. Bilmiyorum katılır mısınız? O cephede bir panik var. Her ne kadar bizim muhalefet işte Suriye'de ABD ve İsrail kazandı dese de yani baktığımızda PKK, YPG'deki panik, Demlilerin meclisteki çıkışları sanki öyle olmadığı izlenimini veriyor bize. Yani hani eğer ABD ve İsrail kazansaydı hem PKK, YPG hem de Demliler çok mutlu olurlardı diye düşünüyorum. Bilmiyorum yanlış bir değerlendirme mi? Siz gidişatı nasıl okuyorsunuz? Çünkü tuhaf açıklamalar var. Mesela PKK ile başlarından bir tanesi dedi ki bizim Suriye'de işimiz yok dedi. Yani PYD kendi başının çaresine baksın mesajı verdi. İşte PYD'den açıklama geliyor. Süleyman Şah Türbesi bölgesini verelim. Hani bizi de hani bir şekilde oturalım masaya konuşalım demeye çalışıyorlar. Hatta işte Suriye hükümetine bir boncuk, mavi boncuk vermeye çalışıyorlar. Terörsüz Türkiye'yi, terörist bölgeyi inşa edebilecek miyiz? Bu anlamda siz bize nasıl yorumlar yaparsınız? Çünkü ABD Başkanı Trump'ın gelmesiyle beraber sanki PKK, YPG için de yolun sonu görünüyor gibi bir hava oluşmaya başladı bölgede.
Hocam aynen öyle. Yani tabii şöyle söyleyeyim. Türkiye bu operasyonları tam zamanında bu başarıyla organize edememiş olsaydı Trump geldiğinde de bazı dinamikler değişmeyecekti ama yani bakın şu zamanlamaya dikkat edersek tam ABD geçiş sürecindeyken Biden diğer taraftan topal ördek pozisyonunda daha fazla Rusya'yı sıkıştırırken bu bağlamda yeni yaptırımlar, balistik füze kullanımı gibi konularda izinler sağlarken Rusya'nın kafası bu süreçte karışmışken, İsrail yine eş zamanlı olarak ciddi anlamda yıpranmışken, İran yine İran Hizbullah'ın bu bağlamda yıpranmışken ve bölgeden kısmen el çektirilmişken tam bu süreçlerin üzerine Türkiye bir oyun kurdu. Ve bu yapılan oyun kurma sürecinde şu an Şam alındı. Artık ister kabul etsinler ister kabul etmesinler. Ortada yeni bir yönetim var ve İsrail, herkes bunu görüyor. Bu süreçten çok rahatsız. Şimdi siz uluslararası basını okuduğunuzda hani bu bağlamda ABD kazandı, İsrail kazandı diyen gruplar için bahsediyorum. Yani siz şu an Yunanistan'ın bu bağlamdaki kaygılarını bir uluslararası basından okuyun.
Güney Kıbrıs'ın bu bağlamdaki kaygılarını okuyun. Belki birazdan değineceğiz. Belki Doğu Akdeniz'de, belki yeni Suriye hükümeti bundan 5 sene sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyacak. Yani zaten münhasır ekonomik bölge anlaşmaları zaten yapacağız. Bunlar da hemfikiriz. Ama bunun dışında artık Suriye ile, daha doğrusu Türkiye ile çok daha etkin çalışan bir Suriye hükümeti bölgede birçok dengeyi değiştirebilecek kabiliyetler elde edilebilecek bu formasyonda. Bu formasyona farklı ülkeler de eklenmek isteyecek. Bakın mesela bu bağlamda Lübnan bir arayış içerisinde. Yine Ürdün bu tarafa doğru döndürülebilir. Bunun gibi birçok körfez ülkesi de ister istemez gücün yanında yer alacaklar ki burada bölgede güç kesinlikle Türkiye. Şimdi yani bu bağlamda Türkiye'nin oyunu kurmadığı, oyunu kuranın yine İsrail olduğunu ifade edenler artık isterlerse Elon Musk'a, Trump'a da troll desinler, keyifleri bilir. Hani ortada bir realite var gerçekten. Ve gerçekten önemli bir oyun kuruldu ve şu an PYD adım adım temizlenmeyle alakalı zaten biliyorsunuz bu süreçler şu an belki şehirlerin kısmen boşaltılması için bir süre tanındı. ABD bildiğimiz kadarıyla hafta sonuna kadar bir ek süre istemiş. Türkiye şu an bu sürece hazırlanıyor. Suriye Milli Ordusu yine bu sürece hazırlanıyor. Birçok mühimmat deposu vuruldu. PYD gerçekten nereye kaçacağını, nereye saklanacağını bilemez durumda. Tabii Türkiye süreci en az kayıpla yürütmek istiyor. Yani Milli Suriye Ordusu bünyesinde de en az kayıpla istiyor. Halka kanın sıçramamasını istiyor. Halkın en az şekilde zarar görmesini istiyor. Çünkü o bölgeler eninde sonunda Suriye'nin olacak. Eninde sonunda özgürleştirilecek, terör unsurlarından temizlenecek. Ne kadar az yıkım olursa o kadar az inşaat maliyeti olur. Çünkü Türkiye bundan sonraki süreçlerde de bölgedeki enerji kaynaklarının değerlendirilip yeniden imar süreçlerinin başlatılması konusunda yine elini taşın altına koyacak. Daha önce koyduğu gibi. Hiç şüphesiz çok farklı fırsatlar sunabilir bize bu yakaladığımız süreç. Az önce hocaların bahsettiği 7 milyar varil konusu özellikle bizim TESKOM olarak ortaya koyduğumuz bir rezerv tahmini. Yani uluslararası literatürde başka yerde bulamazsınız. Bu da bizim ta 2011 öncesinde Suriye Enerji Bakanlığı'ndan, Suriye Petrol Bakanlığı'ndan aldığımız verileri yorumlayarak elde ettiğimiz neticeler. Gerçekten çok ciddi anlamda potansiyel var bölgede ve eğer yatırım yapılabilirse ki bu yatırım süreçleri boru hatlarından ihracat imkanlarına kadar hepsinin planlanması gerekiyor. Yine Türkiye'nin içinde olmadığı bir sistem bu bağlamda tıkanır. Yani devlet normal, Suriye devleti normal işleyiş sürecine girse bile Türkiye üzerinden bir ihracat rotasına ihtiyaç var. Eğer böyle bir imkan sağlanabilirse günlük 1 milyon varile erişebilen bir üretim kapasitesi elde edilebilir. Ki bakın bu petrol 80 dolar desek, 70 dolar desek günde 70-80 milyon dolarlık bir gelir anlamına geliyor. Bunu yıla çarptığınızda.
Aynı zamanda bizim bir günlük ihtiyacımız da birebir karşılıyor neredeyse <laughs> Sayın Akyener. 1 milyon varil, hani baktığımızda biz zaten yani Gabar bölgesinden bir 100 bine yaklaştık gibi.
Ya tabii.
Bizim de çok böyle hani faydalanabileceğimiz bir rezerv olabilir diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Tabii parasını ödeyerek kazan kazan ilkeleriyle. Yanlış anlamaya da mal vermek istemem.
Tabii. Ya tabii şöyle bir şey var. Ağır petrol olduğu için o ağır petrol genelde Suriye'nin Haseke bölgesinde daha çok üretim var. Sahaların neredeyse hepsi ağır petrol. Öyle üretmesi kolay olan sahalar değil. Ağır petrolü her yerde işleyemezsiniz. Türkiye'de tabii hidrokraking ünitesi olan rafineriler var. Tabii hepsini biz tabii ki değerlendiremeyiz. Çünkü her rafinerinin dizaynı ilgili petrol kaynağının teknik özelliklerine göre şekilleniyor. Ama tabii ki bunun bir kısmını da biz kullanabiliriz.
Peki.
Tabii ki parasını ödemek kaidesiyle. Ama üretimi, geliştirilmesi, pazarlanma süreçlerinin hepsinde Türkiye aktif rol alacaktır diye düşünüyorum.
Peki Sayın Özcan, kısa bir değerlendirme rica edeceğim. Mikati Külliye'ye varmak üzere. Özellikle DEM İmralı görüşmesi gündeme gelecek gibi görünüyor. Kısacık da olsa bir değerlendirme rica edeyim. Terörün sonu geliyor mu sizce?
İbrahim Bey, şu an için hepimizin en temel sanırım can gönülden istediği şey terörün sonunun gelmesi. Ama ben hep şuna dikkat çekiyorum. Şimdi terör konusu olduğu zaman bunu araçsallaştıran diğer devletler olduğu için bunun nasıl bir yol izleyeceği gerçekten soru işareti. Trump'ın özellikle siz de bahsettiniz. Çok olumlu açıklamaları vardı ama bunun alt metinleri her daim oluyor diye düşünüyorum ben de. Türkiye'de terör konusunun zaten bitmesi, artık sonlanması gerekiyor. Çünkü çok uzun süredir bizi doğrudan yoran halkımızın ve şehitlerimizin o süreci düşünecek olursak hepimizi derinden etkileyen bir süreç var.
Peki.
Ama Türkiye'nin bu kadar önemli bir coğrafyada bulunması ve dış politikasında sadece bölgesel değil küresel etkileri de yaratacak şekilde değişim süreci içerisine girmesi maalesef ki terörü araçsallaştırılan bir unsur haline çok hızlı şekilde getiriyor. Bugün PKK, YPG bitse arkasından farklı harflerle farklı bir terör unsurunun gelmeyeceğinin maalesef garantisi yok.
Peki o zaman bu 1000 yıllık bir mücadele. Biz de mücadeleye devam edeceğiz. Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Merve Suna Özcan, siyaset bilimci Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ve TESPAN Başkanı Oğuzhan Akyener bizimle. Çok teşekkür ederim kıymetli yorumlarınız için.